Edirne'de bunaltan sıcaklık klima kullanımlarını arttırdı. Hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sonrası serinlemek için açılan klima nasıl kullanılmalı? Siz serinlerken cebiniz yanmasın.
Ee, bir de var orada yukarıda. Öyle gördüm ben ama yanlış mı gördüm?
Klima teknikeri Gökhan Ay, doğru klima kullanımı yönünde vatandaşı uyardı.
Doğru klima kullanımı, klimanın derecesini çok yüksek tutmayacaksınız. Yani on sekizde kullanmayacaksınız, yirmi dörtte kullanacaksınız. Klima e, hem durup hem çalışması gerekiyor. Yüksekte kullanırsanız klima durmaz. Bir de yıllık periyodik bakımlarını yaptırsanız daha iyi olur. Ya bakımları e, normalde bunları söküp alıyoruz. Detaylı bakım yapıyoruz. Fanlarını söküyoruz. Eğer sökülmeyecek bir yerdeyse fanlarını söküp ilaçlayıp temizleyip yerine takıyoruz. Ya sadece filtrenizi çıkartıp temizleyebilirsiniz. Ama teknik olarak yapamazsınız.
Ne kadar?
Filtreyi haftada bir çıkarıp temizlemeniz gerekir. Ee, bakımları da yılda en az bir defa iş yerlerinde bakım olması gerekir. Evlerde iki yılda bir, üç yılda bir falan. Ya kuaförlerde daha fazla. Yani bu e, kuaförlerin sprey olayı işi daha çok da bozuyor yani. Peteklerini dolduruyor açıkçası. Bütün her şeyi üzerine çekiyor, petekleri çekiyor yani. Ya onlar da yılda e, en az iki defa yapılması gerekir. Abi dereceyi dediğim gibi yirmi dört derece tutacaksın. Yani bunu sen on sekiz dereceye çekersen bu klima durmaz. Sürekli çalışır. Durmayacağı için de elektrik tüketimi fazla olur.
Elektrik tasarrufu için önerilerde bulunan Ay, klima bakımı hakkında bilgi verdi.
Aman maşallah.
Klima alırken keşif yapılmasının önemine değinen Ay,
Bir şey yapamazsınız. Patlama voltajdan dolayı olur. Yani yüksek elektrik gelirse, yüksek gerilim gelirse o şekilde patlama olur. Yani klima kendi kendine durup durup patlamaz yani. Ya mutlaka tabii ki sigorta takılması gerekir.
Bunu göre tesisat
Ya keşif yapıyoruz zaten biz. Ee, hani bir klima çamaşır makinesi veya buzdolabı gibi değil. Baştan geliyoruz, e, metrekareyi ölçüyoruz. Oda tavan yüksekliğine bakıyoruz. İçerideki ısı kaybına bakıyoruz. Yani ısı şeyine bakıyoruz. Yalıtımına bakıyoruz. Ona göre biz klima öneriyoruz. Örnek veriyorum yani dediğim gibi siz buraya şimdi kırk metrekarelik bir yere on iki binlik klima alamazsınız. Alsanız da bu klima yetmez yani. Ya işte o zaman büyük klima öneriyoruz. yirmi dört binlik bir klima öneriyoruz tabii ki. Keşif. Keşif. İlk önce keşif yapılması.
yapılması şart.
Evet. Yani dediğim gibi bu bir çamaşır makinesi ve buzdolabı gibi değil. Yani alayım ben bunu kursun servis kullanayım diye bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim, bir üç dört yıldan beri yüksek yani şeylerde devam ediyoruz.
Bunaltıcı sıcaklardan dolayı.
Kapasitelerde evet, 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 aynen, aynen öyle. Ya tabii ki artırıyor. Ee, biz de bunaltıyor açıkçası.
Peki eleman bulmakta zorlanıyor musunuz?
<laughs> Sıkıntı. Eleman bulamıyoruz, yok. Yetişen yok yani açıkçası. Onlardan tabii ki oluyor ama çok yeterli sayıda değil.
Bundan dolayı da evet.
Yeterli, evet. Sıkıntıdayız yani.